Parkura slalom ile başlıyoruz. sekiz tane dubanın arasından slalom yapıyoruz. Daha sonra sekiz alanına geliyoruz. sekiz alanına dairenin sağından giriyoruz. Tekerlerimiz çizginin dışına çıkmamalı ve başımız omuz üstünden döneceğimiz yere bakmalı. sekizi tamamladıktan sonra denge çizgisinde düz bir şekilde gidiyoruz. Engelden kaçış alanında düz bir şekilde gidip engelin sağından veya solundan geçebiliriz. Daha sonra yarım boş tur atıyoruz ve yumuşak fren yapıyoruz. Yumuşak fren alanına kadar ayağımızı asla yere koymuyoruz. Yine yarım boş tur yapıyoruz ve ani fren için hızlanıyoruz. Hızlanıp ani fren yapıyoruz ve ayağımızı yere koyuyoruz. Sınavı başarı ile tamamladıktan sonra okul dışında yol kenarında komisyon üyelerini bekliyoruz.